Merhabalar, ben Ces. Doğaya hoş geldiniz. Bugünkü vlog konumuza geçmeden önce doğayla bütünleşmemiz gerekiyor. Doğanın kendisi olmadan asıl konumuza geçmeyeceğiz. İlk olarak doğa gibi gözükmemiz gerekiyor. Bunun için kamuflaja ihtiyacım olacak. Şansına yanımda bir tane bulunuyor. Sadece doğa gibi olmak tabii ki yetmez. Doğa gibi yemeği öğrenmemiz gerekiyor. Doğa gibi yemeği öğrendikten sonra doğanın ta kendisi olmamız gerekiyor. Hadi birlikte gidip doğa olalım. Artık doğanın ta kendisi olduğumuza göre konumuza geçebiliriz. Bugünkü vlogumuzda yarın yapacağımız canlı yayında oynayacağımız oyunu seçeceğiz. Seçeceğimiz yöntemi hepiniz biliyorsunuzdur. Çok eski bir yöntem. Bu sistemin içerisinde 8 tane ihtimal bulunuyor. Fakat sadece 4 tane oyun girdim. Kurallar şu şekilde. 2 kere çıkan oyun yarın oynanacak oyun olacak. Hadi başlayalım. İlkinde bunu seçiyorum ve 4 sayısını veriyorum. 1, 2, 3, 4. Resident Evil 6 çıktı arkadaşlar. Resident Evil 6 birinci oy. Bu sefer bunu seçiyorum ve 3 sayısını veriyorum. 1, 2, 3. Resident Evil 6. <laughs> Arkadaşlar o kadar sıcak ki şu anda bulunduğum şu ceketin içerisi, giymiş olduğum bu hatun kürkü o kadar sıcak ki iki kere verdim. İkisinde de aynı oyun çıktı. Hile yapmıyorum. Resident Evil 6 oynamam lazımmış. Bunu tekrardan çekemeyeceğim çünkü şu an o kadar terledim ki umarım beni <laughs> anlarsınız. Peki. Yarın hepinizi Twitch'e bekliyorum arkadaşlar. Saat 21.00 yani 9 Türkiye saatiyle Twitch'te canlı yayın yapacağız ve Resident Evil 6 oynayacağız arkadaşlar. Altıncısı oyunun. Hepiniz davetlisiniz. Umarım sizi orada görürüm. Birlikte sohbet edeceğiz, eğleneceğiz. Kendinize iyi bakın. Adios.
Tek konumuz bu değil ama önce bütünleşmek istiyorum. Bunun içerisinde 8 tane ihtimal var ama sadece 4 tane oyun entry'si yaptım. Oyun entry'si neyse. Birinciyle başlıyoruz. Moet ik nog een keer doen of zo? Bugünkü vlogumuzda çok enteresan bir şey yapacağız arkadaşlar. That is not the bedoeling. Ah, because you don't see it. You don't see this? Oh fucking hell, yeah. Ik ben het echt vergeten, jongen. Ah, this thing is so hot. Vlogları yapabiliriz arkadaşlar. Çok yaratıcı bir kişiliğim olmadığı için biliyorsunuz. <laughs> What the fuck man. Acayip acayip fikirler. Acayip acayip fikirlerde. Fuck me. Bugünkü vlogumuz.